O tıpkı her çocuk gibi koşmak, gülmek, oyun oynamak istiyordu. Ama annesi onun için farklı bir plan yapmıştı. Bu dizi ve filmlere ilham kaynağı olmuş acımasız katil Ed Gein'in, Amerika halkının deyimiyle Plainfield kasabı ya da Grave Robber yani mezar hırsızının hikayesi. Arkanıza yaslanın ve tarihin en soğukkanlı canavarının neler yaptığına belgelerle şahit olun. Wisconsin'in Plainfield kasabasında 1900'lerin başında yani 1906'da doğan Ed Gein'in çocukluğu sıradan bir Amerikan hikayesi gibi başladı. Fakat her şey tanrı korkusu ve günah takıntısıyla büyümüş bir annenin gölgesinde şekillendi. Ed'in annesi Augusta oğluna dünyanın kötü, kadınların ise şeytani olduğunu söylüyordu. Ona göre kadınlar günahın kaynağı ve sebep olan varlıklardı. Ed'in tek dostu ise annesiydi. Ve o dost saçma ve sapkın düşüncelerini Ed'in kafasına vura vura sokacaktı. O öldüğünde ise kendisinden daha büyük bir psikopatın doğmasına sebep oldu. Plainfield, küçük, huzurlu, birbirini tanıyan insanların yaşadığı tipik bir Amerikan kasabasıydı. Ama kasabanın dışındaki o eski çiftlik evinde sessiz bir çocuk kendi dünyasında yaşıyordu. Ed'in babası alkolik bir adamdı. Sık sık kavga eder, sonunda annesinin otoritesi altında susardı. O dönemlerin şartlarına bakacak olursak, alışılmışın tersine bu evde kavgada üstün gelen her zaman Ed'in annesi Augusta'ydı. Ed ve abisi Henry çoğu zaman annelerinin vaazlarını dinlemek zorundaydı. Günah, cehennem, kadın, temizlik ve itaat. Bu kavramlar onlar için artık bilinçaltına yerleşmiş tabulardan ibaretti. Ed dış dünyada soyutlandı. Ne arkadaş edindi ne de bir sevgi gördü. Tek eğlencesi anatomi kitaplarıydı. Ed'in babası George tam bir alkolikti. Kimi zaman marangozda çalışır, kimi zaman bir tabakçıda veya bir sigortacıda çalışırdı. Babasının aksine annesi Augusta tüm gelir gider işlerini ince ince hesaplıyor ve işini hiçbir zaman şansa bırakmıyordu. Hatta bir ara bir bakkal dükkanı açmaya karar verdi. Açtığı bakkal mükemmel işliyor ve ailesinin geçimine fazla fazla yetiyordu. Ama bir süre sonra anne Augusta, Ed ve Henry'nin şehir hayatında bozulabileceğinden dolayı onları şehir yaşamından uzaklaştırmak için Wisconsin'de bulunan Plainfield kasabasına yerleşti. Plainfield kasabasındaki 155 dönümlük bir çiftlikte tecrit altında yaşamaya başladılar. Augusta'nın planları bir bir işliyor ve çocukları çiftliği sadece okula gitmek için terk ediyordu. O sıralar George yani Ed'in babası amansız bir hastalığa yakalandı. Vücudu artık alkol içtiği anda zehirleniyor ve zihni bulanıklaşıyordu. Bu yüzden George çiftlik işlerine hiçbir zaman yardım edemedi.
Ve görünen köy kılavuz istemez. George 1 Nisan 1940'ta alkolizmin yol açtığı kalp yetmezliğinden öldü. Augusta ise eşi George'un ölüşünü kendi zayıflığına bağlayarak çocuklarına babalarının cehenneme gideceğini ve onların da bunu yapmamaları gerektiğini sık sık söylüyordu. Ve 4 sene sonra Ed'in belki de hayatının dönüm noktalarından biri olan o gün Ed ve Henry her zamanki gibi çiftliğin bataklığındaki bitkileri yakıyorlardı. Ve yangın bir anda kontrolden çıkarak Ed ve Henry'yi çok korkuttu. Hemen yerel itfaiyeye haber verdiler. Günün bitmesine doğru yangın anca söndürülebilmişti. Ve itfaiyeciler sayımlarını yaparak üstlerine doğru dönüş yoluna çıktılar. Ed sanki itfaiyecilerin gitmesini bekliyor gibi onlar gittiği gibi annesinin yanına koşarak kardeşi Henry'nin kayıp olduğunu ve onu aramasına rağmen bulamadığını söyledi.
What's all the shouting for?
Fire got out of control. I can't find Henry. He was here. You try to find him. I'll go into town for help.
No, I'll fetch the police. You go find him, Eddie.
Olay yerine gelen az sayıda arama ekibi Henry'yi ararken yüzüstü yatan cesedini buldu. Görünüşe göre Henry epey bir süredir ölüydü. Çıkan yangında yanmamış ve yaralanmamıştı. O yüzden yapılan inceleme sonucu ölüm nedenini doktorlar kalp yetmezliği olarak teşhis koydu. Görünüşe göre Henry çıkan yangının dumanından bir şekilde etkilenerek oksijensiz kaldı ve kalbi durdu. Ama bir sorun vardı. Çünkü Ed gelen arama ekiplerine Henry'nin nerede olduğunu bilmediğini söylemiş ve kısa süre sonra ise onları doğrudan Henry'nin cesedinin olduğu noktaya götürmüştü. Daha sonradan biyografi yazarı Harold Schechter tarafından Henry'nin kafatasında morluklar olduğu bildirildi. Ama polis tuhaf bir şekilde işlerini doğru yaptıklarını ve Henry'nin ölüm nedenini kesin olarak dumandan boğulma olduğunu bildirdi. Benim teorime göre zamanın yetkilileri bu olayla çok fazla uğraşmamak için, özellikle Ed Gein gibi ağzından cımbızla laf çekilen biriyle polemiğe girmemek için ve Ed'in bu cinayeti işleyecek kadar aklı olmadığını düşündüklerinden dolayı olayı kapatıp üstünü örtbas ettiler. Ed ve annesi artık yalnızdılar. Ed'in annesi Augusta, oğlu Henry'nin ölümünden kısa süre sonra yaşadığı acı yüzünden felç geçirdi ve Ed Gein hayatı boyunca kendini onunla ilgilenmeye adadı. 1945'te Ed ve annesi yakınlarda yaşayan Smith adında bir adamın yanına saman satın almak için gittiler. Augusta eve doğru ilerlerken Smith'in bir köpeği dövdüğüne tanık oldu ve daha sonra Smith'in evinden bir kadın dışarı çıkıp ona bunu hemen durdurmasını söyleyerek bağırmaya başladı. Smith ise aksine köpeği öldüresiye dövüyordu. Augusta bu sahneye çok fazla üzüldü. Ama onu asıl rahatsız eden konu Smith'in köpeği dövmesi değil, kadının orada olması ve Smith'e bağırmasıydı. Çünkü ardından Ed Gein'e o kadının Smith'le evli olmadığını ve orada bulunmasının bile büyük bir günah olduğunu söyledi. Aradan kısa süre sonra Augusta ikinci kez felç geçirerek 29 Aralık 1945'te 67 yaşında öldü.
Ed onun ölümüyle birlikte adeta yıkıldı. Augusta öldükten 1,5 sene sonra Ed, yaşadığı yoğun yalnızlık ve depresyon duygularının da ağırlığıyla her zaman ziyaret ettiği annesinin mezarını bu sefer farklı bir sebepten dolayı ziyaret etti. Gein'in amacı annesini bulunduğu mezarlıktan çıkarıp yanına almaktı. Mezarlığı kazdıktan kısa süre sonra Gein annesinin bedenine ulaştı. Ama tuhaf bir şekilde annesinden geriye kalan her şeyi almak yerine sadece annesinin kafasını, yani kafatasını aldı ve onu kafasında uyarladığı gibi küçülterek onu bir hatıra olarak evinde saklamaya başladı. Gein artık farklı düşünüyordu. Her gece mezarlığı ziyaret edip kontroller yapıyor ve yeniden ölen birisi olduğunda mezarını kazıp çürümemiş bedenini çıkartıp evine götürüyordu. Onları evine götürmesinin bir amacı vardı. Hepsinin derilerini yüzüp bir kadın kıyafeti yapmak. Böylece annesi Augusta sonsuza kadar onun yanında kalabilirdi. Ed amacına ulaşmış ve annesinin bir yansımasını oluşturmuş gibi gözükse de içindeki hırs ve yaşadığı psikolojik hastalıklar nedeniyle kendini durduramıyor, bu durumdan zevk alıyordu. Mezardan çıkardıklarının derilerini yüzüp elinde olan derilerle kendine çok sayıda maske yapmıştı. Yaptığı maskeleri özellikle kadın derilerinden yapıyordu. Çünkü Ed annesini hem çok seviyor hem de ondan nefret ediyordu. O yüzden onu hayatının merkezine koymak istiyordu. Bazı dönemin psikologları ise Ed Gein'in bir sapık olduğunu, kadınların bedeninden maske ve kıyafetler yapmasının amacının ise annesinin ve kadın figürlerinin bedenlerine sahip olmak olarak yorumluyor. 16 Kasım 1957 yılında polisler ihbar üzerine bir nalbur dükkanına gittiler. İçeride kimse yoktu. Dükkanın sahibi Bernice Worden her gün olduğu gibi işinin başında değildi ve üstelik yerlerde kan izleri vardı. Bunun üzerine şüphelenen polis memuru tezgahın üstünde duran deftere bir göz attığı sırada gözüne bir şey çarptı. Ed Gein. Görünüşe göre Ed dükkana giren son müşteriydi. Müşterilerin isimlerinin işlem amaçlı yazılı olduğu defterde en son müşteri olarak Ed'in ismi yazılıydı. Ve polisler zaman kaybetmeden Ed'in evine doğru yola koyuldular. Eve ulaştıklarında Ed evde değildi ve kapı da kilitliydi. Bunun üzerine polis memurları yetkilerine dayanarak evin arka kapısının açık olduğunu fark edip içeri girdiler. Karşılaştığı manzara adeta onları şok etti. İnsan derilerinden yapılmış kıyafetler, derilerden yapılma sandalyeler, insan derisinden yapılmış bir abajur kapağı, insan derisinden yapılmış bir kemer, kadın yüzlerinden yapılmış maskeler, kafataslarından yapılmış kaseler, derilerden yapılmış eldivenler. O sırada polislerden birkaçı Ed'in sürekli kullandığı ahıra gitti ve kapıyı açtıklarında karşılaştığı manzara ise insanın hayal sınırlarını bile zorlayacak derecede karanlık bir manzaraydı. Baş aşağı asılmış bir beden ve başı gövdesinden ayrılıp iç organları boşaltılmış şekilde kuruması üzere ahıra asılmış. Yapılan otopsi üstüne ölen kişinin nalbur işletmecisi Bernice Worden olduğu öğrenildi.
İncelemeler sonucunda göğsünden 22 kalibrelik bir tüfekle vurulmuştu. Polisler evi incelerken evde 3 yıl önce kaybolan Mary Hogan'ın kafatasına ulaştılar. Mary Hogan o dönemler Plainfield kasabasında küçük bir barın sahibiydi ve orayı işleterek geçimini sağlıyordu. Görünüşe göre herkesin aptal olarak gördüğü Ed onu öldürüp bedenini evine taşımıştı ve işini çok iyi yapmış olsa gerek. 3 sene boyunca ortaya Mary Hogan'a dair en ufak bir ipucu bile çıkmadı. Onun nasıl öldüğü, ne şekil öldüğü bugün bile bilinmiyor. Polisler evi incelerken bir grup polis ise her yerde Ed Gein'i arıyordu. O ise tüm bunlardan habersiz bir komşusuna akşam yemeği yemek için gitmişti. Bir süre sonra Gein olacaklardan habersiz kasabaya doğru ilerlerken polis tarafından durduruldu. Hem arabasında hem de kendi üstünde kan lekeleri vardı. Polisler bunun ne olduğunu sorduğunda ise domuz kestim dedi. Gein'in evinde bulunan bir diğer eşyalar da şunlardı. Koltuk kaplamaları, özellikle polislerin raporlarında Gein'in evindeki bazı sandalye ve koltuk kaplamalarının insan derisinden olduğu yazılmıştır. Ve bazı kafataslarını saklayıp bir hatıra eşyası olarak kullandığı söyleniyor. Bazı polis raporlarında, psikolog ve araştırmacıların kaynaklarında ise Ed Gein'in ölü bedenlerle cinsel ilişki ve sapkın davranışlar yaşadığı belirtilmiş. Ama bu konuda kesin kanıtlar sınırlı. Yani kanıtlanmış bir gerçekliği yoktur. Gein'in evinde yüzlerce kemik kalıntısı, insan derisinden yapılmış eşya ve nesneler olsa da Gein'in kanıtlanmış iki cinayeti bulunuyor. Olaylardan sonra Gein akli dengesi olmadığı gerekçesiyle akıl hastanesine yatırıldı. Ve tuhaf bir şekilde 1984 yılına kadar sorunsuz bir şekilde hastanede yaşadı. 1984 yılında ise tam 77 yaşında tamamen doğal sebeplerle hayata gözlerini yumdu. Ne hikaye ama. Aslında bu hikayeden çıkarılacak çok ders var arkadaşlar. Her şeyden önce tamamen bilinçsiz ve günahsız bir çocuğa kendi istediğiniz hayatı ve kendi gerçeklerinizi kafasına vura vura öğretmeye çalışırsanız sonunda olacağı budur. Bana göre bütün bu olanlar Ed Gein'in üstüne yıkılamaz. Çünkü Ed Gein daha çocukluktan itibaren istemediği bir hayatı yaşamak zorunda kalmış. Özellikle annesi Augusta yüzünden istemediği şeyleri yapmak zorunda bırakıldı. Özellikle çocuklarını sürekli kadınlardan uzak tutmaya çalışması, kadınların şeytani varlıklar olduğunu söylemesi. Hiçbir anne baba şunu unutmasın. Her canavarın arkasında onu şekillendiren bir geçmiş vardır.